Türkiye
Ama şunu söyleyeyim, ekonomimiz iyi değil. Ee, her geçen günde ekonomi kötüye gidiyor.
Peki. Türkiye Cumhuriyeti kaç yaşında efendim? üç gün sonra kaç yaşına girecek?
E, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edildi, kuruldu. E, iki bin yirmi ikiden çıkarttığımız zaman
ne kalır?
E, bir saniye. yirmi üç, otuz üç, kırk üç, elli üç, altmış üç, yetmiş üç, seksen üç, doksan üç, iki bin üç, iki bin on üç, iki bin yirmi üç, kırk dokuz mu? Yanlış mı hesapladım?
doksan dokuz yaş.
Pardon, doksan dokuz yaşında, pardon. Ama tarihin doğru söyledik.
Tabii, Doğru söylediniz.
Evet. Evet, orada e, matematikte hata yaptık.
Eyvallah.
O da bizim matematik hocamın hatası olsun. <laughs> Öyle mi?
Yok, Doğru.
Topu oraya atalım.
Merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Hepinize Maltepe ilçesinden sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Hepinizin bildiği üzere Cumhuriyetimiz yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte kuruldu. Biz de seçmenlerimize bu sene yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetimiz kaç yaşına girecek diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. İyi seyirler. Türkiye Cumhuriyeti üç gün sonra kaç yaşına girecek?
Kaç yaşına? doksan dokuza girecek.
doksan dokuz. Çok teşekkür ederim. Türkiye Cumhuriyeti üç gün sonra kaç yaşına girecek abi?
<laughs> üç gün sonra? Ulan onu bilmiyorum ya vallahi.
Tamam. Türkiye Cumhuriyeti kaç yaşına?
Onlar da aklıma biz kaç sene önce biz ne biliriz onları.
Tamam. yirmi dokuz Ekim'de kuruldu biliyorsunuz, yirmi üçte.
yüz beş mi?
Yok.
Şey...
Yüzden bir düş. doksan dokuz. Doğru.
Yani, yani.
Türkiye Cumhuriyeti üç gün sonra kaç yaşına girecek?
Türkiye Cumhuriyeti.
Evet.
E, yetmiş üç yetmiş dörde giriyor.
Yok.
Evet.
doksan dokuz yaşına girecek.
doksan dokuz.
Cumhuriyetimiz üç gün sonra kaç yaşına girecek?
doksan dokuz. Yani bunları bilmemiz gerekiyor zaten.
Süper. Biz onun için soruyoruz. Aynen. Cumhuriyetimiz üç gün sonra kaç yaşına girecek?
doksan dokuz.
Süper. Türkiye Cumhuriyeti üç gün sonra kaç yaşına girecek?
Türkiye Cumhuriyeti üç gün sonra kaç yaşına girecek? yüz yaşına giriyor.
Yok. Düşün. doksan dokuz.
Olur. Tamam. yirmi üçte giriyor onu zaten.
Evet, haklısınız. Doğru. Türkiye Cumhuriyeti üç gün sonra kaç yaşına girecek?
Türkiye Cumhuriyeti
yirmi dokuz Ekim'de kuruldu biliyorsun. yirmi üçte kuruldu. üç gün sonra yirmi dokuz Ekim.
Ee, bin dokuz yüz yirmi üç müydü? Ne?
Evet, kuruldu işte, kaç yaşına giriyor?
yirmi üçten şimdi tamam da şimdi o hesabını biliyorum ama şimdi yapamam. <laughs>
Abi Türkiye Cumhuriyeti üç gün sonra kaç yaşına giriyor?
yüz yaşına.
Tamam. Bana bana söyle. Cumhuriyet kaç yaşına biliyor musun? Türkiye Cumhuriyeti üç gün sonra kaç yaşına girecek? Efendim buyurun.
yüz.
Bir düş.
doksan.
doksan dokuz.
doksan dokuz.
Cumhuriyetimiz üç gün sonra kaç yaşına girecek? Türkiye Cumhuriyeti kaç yaşına?
yüz.
Bir düşün.
doksan dokuz.
Ha, iki bin yirmi üçte yüze girecek.
yirmi üç.
Şimdi doksan dokuz. Türkiye Cumhuriyeti üç gün sonra kaç yaşına girecek?
yüz yaş.
yirmi üçte kuruldu.
yüz yaşına girecek.
Yok.
iki bin yirmi üçte yüz yaşına girecek. Şimdi iki bin yirmi ikideyiz.
doksan dokuz değil mi?
Evet. Şey nasıl, Cumhuriyet kaç yaşında? Oy kullanırken sosyal medya yirmi üçte yüz olacak. Ve üç gün sonra yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet kaç yaşına giriyor?
Bilmiyorum abi.
Tamam.
Kaç yaşına giriyor? Şu an <laughs> düşün.
Ha, doksan dokuz.
doksan dokuz.
Abi,
Onu şimdi hesap edemem.
Efendim Türkiye Cumhuriyeti üç gün sonra kaç yaşına girecek? yirmi dokuz Ekim üç gün sonra biliyorsunuz.
Kaç yaşına girecek?
yirmi üçte kuruldu.
E, yirmi üçte kuruldu. yirmi üçte yüz yaşına girecek.
Şimdi belki doksan dokuza girecek.
<laughs> Evet.
üç gün sonra Cumhuriyetimiz kaç yaşına giriyor efendim? yirmi dokuz Ekim üç gün sonra kaç yaşına girecek?
doksan doksan sekiz galiba.
doksan dokuz, sekiz,
doksan dokuz, doksan dokuz.
doksan, doksan dokuz mu?
Evet. Cumhuriyetimiz üç gün sonra yirmi dokuz Ekim'de kaç yaşına girecek?
yüz.
Yok. iki bin yirmi üçte yüz yaşına girecek.
doksan dokuz pardon.
doksan dokuz. Türkiye Cumhuriyeti üç gün sonra yirmi dokuz Ekim'de kaç yaşına giriyor?
yüz, yüz yaş, yüz birdi galiba.
Yok. Bir düş.
Ay doksan dokuz unut.
üç gün sonra yirmi dokuz Ekim Cumhuriyetimiz kaç yaşına giriyor?
Cumhuriyetimiz yüz yani yani doksan dokuz yaşına girecek. Yani yüze yaklaştığını biliyorum.
Yüze yaklaş çünkü bir yirmi üçte Efendim yirmi bin dokuz yüz yirmi üçte kuruldu.
Kesinlikle.
Bugün bin dokuz yüz yirmi iki.
yüz yaşına yüz.
Bir düş. doksan dokuz.
doksan dokuz.
Cumhuriyetimiz kaç yaşına giriyor?
doksan dokuz.
doksan dokuz.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.